Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet, beklenen video geldi. Natalya oynayacağım demiştim yeni kostümle. Ben bu kostümü daha önceden görmemiştim arkadaşlar ya da dikkat etmemiştim, bilmiyorum. Yeni de olabilir, yeni olmaya da bilir. Fikrim yok ama ben yeni gördüğüm için yeni oluyor. Kısacası. Hemen bir jungle'a Q'la yardım edeceğim. Karşımızda Razmit mi var? Evet. Böyle bir hop yardım edelim. Bu yardımı da bizden başkası yapmaz ha, değerimizi bil. Çat. Güzel. Hem onun Q'sunu dodge'ladık hem yapıştırdık. Bunu da yerse yok, gelmedi. Timeout'ı ayarlayamadık. Aşağıda şey var. Akai diyeceğim şimdi. Zuka. <laughs> O kadar çok Akai diyesim geliyor ki şu pandaya. Önümden geçebilir. Geçecek eğer sen gelmezsen. Artık geçmez.
I was once a queen.
Raz buradan beni kapatır. Q basar bana ya. Muhtemelen. Demek ki diğer tarafta ama neden? Bak. Bütün jungle'lar niye bana bunu yapıyor abi? Neden yapıyor arkadaşlar? Bu olmamalı. Bu olmaması gereken bir şey ve hep bununla karşılaşıyorum. Ya ben geliyorum, yani midime geliyorum ve midimdeki farmımı alacağım. Yani ben zaten takım için bir de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Alta gidiyorum. Bilerek, isteyerek yapıyorum bunu. Sen niye benim farmımı almaya çalışıyorsun, alıyorsun? Çok saçma.
I once had more suitors than any woman.
O farmımı almasa belki şu an 4'e ramak kalacaktı. Şurayı seri iteceğim. Pusacağım. Bu gelecek muhtemelen çünkü arkamdan. Gel gel gel. Gelecek bu arkadaşlar. Ben bu adamı muhtemelen bayağı dürterim. Belki de keserim hatta. Göreceğiz. Yani hiç gelmeyecek sandım ha. Gidiş yolunu attım da ucu ucuna canı kaldı. <clears throat> Aa, kulyem burada, tamam. Böyle tam gidişine tuttu. İkisi de tuttu bak. Yok, minyona gitti. Ama Q tutmadı da W'yi tutmuştu. Bir an minyona vuruşumu kulyene vuruyorum sanmıştım. Niye ulti attın? Yan var. Neden böyle bir şey yaptı bu? Benim şey MS. MS'i görüyor musunuz? Neden böyle bir MS? Fiskemi bastırmadı.
Defeated.
Fiskemi basamadım.
Born from
Yine bütün komiklikler benim başıma mı gelecek? Yani <laughs> inanamıyorum ya. Oy, çok iyi girdi adam bizimkiler aslında. İntikam mı? Tamam. Of, çok güzel çektin. O olmadı be. O olmadı be Mina. Oy, bizimkiler ne yapıyor? Çok güzel. Bunu da ye diyecektim. Tamam. Ölecek. Güzel. Yapabilir miyim bunlara? Yapamam. Oradan kill alamadım ama asist aldım bayağı bir. Bu gelebilir. Adam nokta atışıyla Q atıyor bana. Şu an Raz'la lane'leri değiştik. Biz bota geçtik. ADC'ler mid'e geçti. Bait atabilirim şöyle. Biraz yemedi gibi ama. Böyle bir şey yapsak. Oo, W kaçırdım, çok kötü oldu ya. W tutsa muhtemelen keserdim onu bu arada. Mid'i zorlayabilir biraz, o vurabilir. Vurmadı. Güzel, aşağı gidiyor. Yok, gitmiyor. Niye gitmiyorsun aşağıya? Anubis. İlla mid kuleyi mi alacaksın Anubis? Sen niye geldin buraya Telannas? Telannas, alo. Alo, nereye? Telannas nereye gidiyor abi? Adamın koridoru yukarısı çünkü. Mantıklı.
I was once a queen.
Ben öyle bir afalladım ki şeyden sonra. MS gitti geldi ya. Orada afalladım. Oy. Headshot mı geliyor? Geldi. Mi? Gelmedi. Haha, ulti headshot'ı. Nice. Dikkat et, dikkat et kulyan. Güzel, güzel, çok güzel. Of, tuttum, tuttum. Abi itme onu, niye oraya ittin? Tam QQ yapacağım yani. Benim takım bugün tersten kalkmış ya. Gelir o ama buraya Q sallar muhtemelen.
Buraya bir Q var be senden Raz. Kesinlikle var. Diğer tarafa gitmiş. Avcı tarafına bakıyor. Midi tutmak için geçer mi bir tur buradan? Geçecekti aslında. Keşke bekleseydim. Oy. Sıkıntı beyler orası. Of tamam, ulti yemedim. Gidişini atamadım. Q7. Süper. ADC kalması daha iyi oluyor.
I once had more suitors than any woman.
Buraya ulti atarım bu arada. Tepki verirler mi bilmiyorum. Tamam, çok güzel. Süper. Bende kalmadı ama olsun. İşte bu arkaya atacak. Dikkat. Baldum var ya, istemeden şeylerden kaçıyor. İstemeden kaçıyor. Vallahi ben bilerek kaçtığını düşünmüyorum. İstemeden kaçıyor skill'lerden.
The crows. Oh, how they cry.
Aa, ulti attı, tutmadı Allah'tan. Adam istemeden skill'lerden kaçtı ya.
In anger. I was once
Şu an Kulliyen beni fazla rahat kesemeyecek aldığım item sayesinde. Fiziksel defans veriyor ve büyü gücü veriyor aldığım item. Kaç. Zuka da kesemeyecek. Zuka büyük hata yaptı bu arada ya. Sattı direkt. Böyle narkota giremezsin ki. Narkot kaçan bir o zaten. Şu Baldwin ultiyi yemeyin komple. Bak çok komple duruyorsunuz beyler. Ah güzel attı. Boşluğa attı adam. Ben bir tık geç kaldım oraya yalnız. Çok güzel tuttum. Oo çok iyi. Aman ya Rabbi. Fiskinin güzelliğe gel. Yanlışlıkla attığımı sakın hiç kimseye söylemeyin.
in a night of slaughter.
O değil de kill alamadık ya. 10 asist ne abi ya? Yalnız base atma efektini bilerek yapayım da dedim. Göstermek de istiyordum zaten de. Gördünüz mü? Böyle sanki birisi vuruyormuş gibi gidiyor base'e.
I once had any woman.
Umarım oyun bitmez, uzar. Derken kaybederiz inşallah falan. Öyle dediğim maçlarda hep sıkıntı çıkıyor çünkü.
Küre alabiliriz ya bence.
I was once a queen.
Tamam, takım sattı. İstediğimi yaptı şu an. Oyun uzayacak. Narkot biraz tehlikeli sularda yüzüyor ama. Tamam, tuttum kanka. QQ yapacağım ya. QQ'yla dayanamaz o benim QQ'ya. Dayandı adam. W kötü attım ama ben keserim bunları. Ya gelme be. O kadar bekledim gelmedin. Şey de çalıya girdi son saniyede. Neyse, Valen'i kestik en azından. Kulyen gelmese muhtemelen keserdim ya Raz'ı. O isteyecekti çünkü beni. %80 keserdik. Avcı yapıyorlar mı? Yapmıyorlar. Narkot'u beğendim. Bayağı beğendim. Narkot güzel oynuyor. Telannas da güzel oynuyor. Kötü değil.
I am
Ama Narkot'un neden mid'e aldığı hakkında hiçbir fikrim yok. Yani o beni gerçekten düşürdü o hareket. Evet, avcı aldılar dediğim gibi. Biz ejder alıyoruz. Bence avcı daha iyi olabilirdi. Yalnız dikkat edin, 5 gelecekler. 4'lermiş.
the queen is reborn in a
Hemen ulti açmak istemiyorum. QQQ olayını yapmak istiyorum da. Aynen öyle. Süper. Ona vuruyorum. Tamam. Bu ölecek. Kaçamaz. Süper. Çünkü eğer ben en başta QQQ yapmasam arkadaşlar, Natalia'nın bir amacı yok yani. Öyle söyleyeyim. Şeyi kaçırttı kulyeni. Cana bak. Raz nerede abi? Raz base atmış.
They ran a knife.
Ya onu ben nasıl yedim ama?
Spat on my grave.
Onu nasıl yedim ya? Şuradan ne kadar çekebiliriz ki canı? Çok tehlikeli yerdesiniz abi. Çökmesinler 5 kişi şimdi oraya. Adamlar korkudan oynamıyor bizimkilere. Korkuyorlar. Kulyeni gördüm, tamam, sıkıntı yok. Zuka ayrı itiyor. Bu ne yapıyor be? Aha. İşte. <laughs> Şuna görünmez atsam süper olurdu da. İnanılmaz. Komik kulyen.
Come. Go, my child.
Ulti attım yanlışlıkla. Tamam, tuttum. Tuttum. Görünmez Q. Oha, nasıl üstüne geldi oysa ki. Ya yemeyeyim şu ultiyi.
An ally has been defeated.
Kulyen geliyor bana. Beni tut, beni tut.
You have been defeated.
Küreyi orada basmasak şu an çok işime yararmış ya.
Born from ashes, I am legendary. Go, my child. I was once a queen.
Bu sattı bu arada. Versin.
Legendary!
Bana girmek istediğine adım gibi eminim.
An enemy has been defeated.
Yani oradan bile adam beni kesmeye çaba harcıyor abi. Önüne gelen Yalçın ölsün yeter diyor herhalde. Bireysel değil, bana değil tabii ki. Tworayz olarak bana şey yapmıyorlar da ben şanssız bir insanım. Hangi takım gelirse gelsin karşıma abi bunu kessek yeter diyor resmen. Ölürken bile beni götürmeye çalışıyor.
The queen will be reborn in a night.
Sen sattın, haberin yok. Güzel. Bir tane de kill biz aldık. Görmüyor herhalde çıktığım itemi falan bunlar. Hiç bakmıyorlar. Yani kürem var. Fiziksel engelleyici var. Adam bana giriyor ama. Şaka gibi yani. Bir de 5 kişi geliyor zaten bizim midden, öyle giriyor. Komik. Yalnız kulyen şu an girse tek atar. Canım az ya.
Has been defeated.
Bu tarafa gitmiş. Takımın yanına gidersem bir şeyler yaparız gibi ama minyon yok. Tutar mısınız onu? Ah be. Abi nasıl oradan bana atıyorsun şu Q'yu ya? Gerçekten tilt oldum ya. Bak yine atıyor, yine sallıyor. Tuttum onu. Bir şey diyeceğim. Çok merak ettiğim bir şeyin cevabını aldım. Baldum ulti attığında Natalya'nın şeyi duruyormuş arkadaşlar.
Kör oluyorum şu an. Vallahi kör oldum. Bu da bizden olsun. Evet, bizde kaldı. Şöyle bir adamın trible'ını almışım yalnız. Aa, ultide küre basılmıyormuş. Sorry. Değişik bir maç oldu arkadaşlar ya. Sözünü vermiştim. Natalya oynayacağım demiştim. Güzel bir kostüm bence. Hoşuma giden bir kostüm de biz yine yani tilt oluyoruz abi. Yani adam başta şu middeki farmımı alması apayrı bir boyut zaten arkadaşlar. O kadar geri düşürüyor ki anlatamam. Yani bir şey diyemem. Yapacak bir şey yok. Puanımı falan merak ediyorum. Narkotama genel anlamıyla güzel oynadı. Puanım 9.8 arkadaşlar. Takımdaki dördüncüyüm. Şeyden sonra ama 9.9. Üçüncü olarak sayabilirsiniz bence. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.